Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızda olmaktan çok mutluyum. Bugün ikizler burçları için buradayım. Mart ayı burç yorumunuzu paylaşacağım arkadaşlarım. Bir tane dilek tutun. Öncelikle güzel bir kahve falı paylaşacağım. Sonrasında tutacağınız dilekle alakalı bir iskambil dilek açılımı gerçekleştireceğim için hemen kartları karmaya başlıyorum. Sizler niyete dahil olunuz. Videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz de kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Yani alma verme dengesinde kalırsak en azından motive olmuş olurum ve eşitlenmiş oluruz. Hadi bakalım. Hazır bulunsun diye kartlarımı kardım. Şimdi ikizler burçları için başlıyorum. Şöyle göstereyim sevgili ikizler. Bir göz aydınlığı yaşayacaksınız. Öncelikle bu. Mart ayının ilk haftasında. Özellikle uzun süredir çok uğraş verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz, emek gösterdiğiniz bir iş sonuçlanacak. Yani bunun sonucunda yüzünüz gülecek ama benim burada gördüğüm farklı bir şey var, bir detay. Aile gündemde olacak Mart ayında. Yani işte anneniz, babanız, eşiniz, partneriniz ya da çocuklarınız ya da yengeniz, abiniz, ablanız gibi konular. Yani sanki aranızda bir problem yok ama varmış gibi ima edilecek. Hani biraz buna tepkili olacaksınız. Biraz bu konuda sinirleriniz bozulacak. Kendinizi aklamaya, ispat etmeye çalışsanız da sanki böyle suçlu duruma düşecekmişsiniz gibime geliyor diye düşünüyorum. Öfkenize yenik düşmeyin. Mart ayında özellikle 13, 14, 15 tarihlerinde daha böyle birbirinize karşı tutumunuz değişecek. O anda bir sinirler gerilecek. Hani büyüğünüzdür. Konuşsunlar. Siz yine kalp kırmamaya çalışınız. Yüreğinizde böyle bir sıkıntı ama bu sıkıntının kaynağı aslında kendinizsiniz. Yani bu sıkıntının başlıca farklı bir konu olmasına gerek yok. Siz kendi kendinize yarattığınız bir sıkıntı ve problemi gerçekten halledebilirsiniz. Halletmemek için ertelediğiniz, geçiştirdiğiniz bir dönemdesiniz. Bu ayın sonundan başlayarak Mart ayının sonuna kadar bu işe kafa yoracaksınız. Ya da bu sıkıldığınız konu, bunaldığınız konu neyse bunun üzerine giderek bunu gerçekten çözebileceksiniz. Çünkü siz aslında hangi işi bitirmediniz ki? Hangi işi çözmediniz ki? Bir de böyle düşünün. Burada B harfli bir erkek var. Bu B harfli erkek sanki böyle biraz üzgün, boynu bükük bir şekilde sanki size bir şeyler söylemek istiyor. Siz sanki böyle üzülürsünüz diye söylemekten vazgeçiyor. Mart ayının özellikle 25'inde ağzındaki baklayı çıkaracak.
Yakın bir arkadaşınız olur, ailenizden biri olur bilmiyorum ama sizin eski sevgiliniz ya da eski eşinizle ilgili bir konu olabileceğini söylemek istiyorum. Olduğunuz yerden 2 saatlik uzak bir mesafeye gideceksiniz. Aslında bu mesafe daha da kısalabilir. Hani 1,5 saatte de gideceksiniz. Gidebilirsiniz ama oyalanacaksınız yolda giderken. Bir tatil falan değil arkadaşlar bu. Sanki böyle aynı yerde oturmuşsunuz zamanında. Çok sevdiğiniz bir çift. Farklı bir yere taşınmışlar. Onların yanına gideceksiniz ziyarete diye düşünüyorum ben. Ki yolunuz açık, bir problem de görünmüyor. Bir sıkıntı da yok. Küçük küçük parça parça paralar gelecek elinize, geçecek. Bir kısmıyla ödemeleriniz var. Bir kısmıyla da sanki bir birikim yapıyorsunuz. Ya da işte evinizde bir takım eşyalarınız bozulmuş, büyük beyaz eşyalarınız bozulmuş, küçük beyaz eşyalarınız bozulmuş. Sanki yenileyeceksiniz gibime geliyor ki bu küçük küçük parça parça gelen paralarda da zamanında yardım ettiğiniz ya da sizden borç alan ve daha getirmeyen insanlar getirecek büyük ihtimal. O yüzden biraz bu konuda kendinizi iyi hissedeceksiniz. Hani para geldiği zaman yüzünüz gülecek arkadaşlar. Özellikle arabası olan arkadaşlarım, arabanıza çok değer veriyorsunuz ya da çok böyle gözünüzden bile sakınıyorsunuz. Yapmayın bunu. Arabanızın özellikle ön tarafında bir ses, bir problem, bir arıza gündemde olabilir. Ya da elinizden çıkarıp ya da satmayı düşünüyorsanız Nisan ayına sarkabilir bu mesele. Yani Nisan'da bir satış görünüyor olabilir, onu da söyleyeyim. Uzun boylu bir kadın var. Yalnız bu kadının ne yapmaya çalıştığını pek anlamış değilim. Laf alıp götürüyor. Birilerinden laf alıyor, size getiriyor. Sizi bence doldurmaya çalışıyor. İsminde M ve T harfi bulunuyor arkadaşlar. Bu kadına da çok çok dikkat ediniz. Hani bu kadın yuva yıkar. Öyle söyleyeyim ben size. Hani yuva yıkar, dedikoduları başınıza çorap gibi örebilir. Hani kendini sıyırıp sizi ortaya atabilir. Bu konulara da dikkat edin. Hani kimseye bu dönemde güvenmeyin. Kalbinizi açmayın. Özellikle ikili ilişkilerde bir takım gerilmeler yaşanmış, bir takım bitişler yaşanmış olabilir. Bir ara verdiğinizi düşünün. Mart ayında tekrar yeniden birleşme, tekrar yeni bir başlangıç yapacaksınız. Sadece sabırlı olun. Hani birbirinize kısas davranışlarda, hani kısasa kısas davranışlarda bulunmayın arkadaşlar.
Bir konuda çaba göstereceksiniz. Çok zorlu bir böyle önünüzde bir engebelli yol var. Bu yoldan geçebileceksiniz. Bir konu, bu konuyu gerçekten netleştirdiğiniz zaman aslında niye daha önce yapmamışım diyeceksiniz. Olsun geç olsun, güç olmasın diyelim arkadaşlar. Evet. Kahve falınız bu kadardı. Şimdi dilek açılımınızı gerçekleştirmek istiyorum. Artık kafanıza göre aradığınız, işte ben bu işi seviyorum dediğiniz neyse Mart ayında böyle güzel bir işe gireceksiniz. Hayalinizdeki bir iş olabilir. Çok kötü art niyetli insanlar var çevrenizde. Yani hani hiçbir şey olmamış gibi yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan çok insan var. Çok tehlikeli insan. Bu kişilere karşı gardınızı alma zamanı geldi bence. Ki bunların kim olduğunu çok net yakın zamanda öğreneceksiniz. Esmer bir erkekten güzel bir teklifiniz var. Bu teklif ortaklık işi, güzel bir iş, güzel bir kariyer hayatınızla ilgili. Bence sonucu evet olacak. Yani kabul edeceksiniz bu kişinin teklifini. Özellikle kadın ikizler bir konuda yüreğiniz sıkışmış gibi hissediyor olabilirsiniz. En yakın arkadaşlarınız size destek olacak. Özellikle ayrıldığınız kişiyle alakalı kulağınıza bir takım duyumlar gelebilir bu dönem. Yani kulaklarınızı tıkayın diyeceğim ama ne kadar duymayın desem de duyacaksınız. Evlenen ya da nişanlanmış olabilir arkadaşlar. Ailenizde bir kadının bir sağlık problemi gündeme çıktıysa Mart ayının sonunda şifasını bulacak. Temiz bir haber gelecek. Arkadaşlar bir muradınız var. Aslında bu muradınız biraz da evlilikle alakalı olduğunu düşünüyorum. Bence evlilik teklifi geldi ya da gelecek ve yaz aylarında Temmuz, Ağustos gibi bir düğün. Şöyle güzel, görkemli bir düğünle dünya evine gireceksiniz. Mahkeme davanız varsa 2 ay içinde tekrar ertelendiği haberi sizi üzecektir. Ama biraz daha sabredin. Birinden bir haber bekliyorsanız, adım gelecek diyorsanız, arayacak o beni diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu kişinin sizi aramakla ilgili hiçbir düşüncesi yok. Yani çok sorumsuz, çok vurdum duymaz, çok gamsız bir kişiden bahsediyorum. Yani insanın sinir sistemini bozabilecek bir kişi. Çok da böyle kendinizi umutlandırmayın. Yeni bir hayat kurun, önünüze bakın. Özellikle bir miras paylaşımı aileleri biraz tartışmaya sürükleyebilir. Bu tartışmayı başlatacak olan kişi de ailenizden bir erkek.
Bir konu saklanıyor sizden. Özellikle evliyseniz eşinizin ailesi, eşiniz sizden bir şeyler saklayıp sizi biraz sanki üzebilirler bu dönem. Hani yine konuşun eşinizle, konuşacak zaten. Hani ben söyleyecektim, unuttum diyebilir. Hani çok fazla büyütmenize gerek yok diye düşünüyorum ben. Sonra alevlenebilir yani. Biraz alevlenir. Bu sefer daha çok böyle olaylar büyüyebilir, tatsız bir hale gelebilir. Bu konuda da dikkat edin. Çevrenizde ya ayrılan ya da evliliğinde problem olan bir yakınınız var ise arkadaşlar, bu kişileri bir araya getirme görevi size düşecek. Onları belki örnek alıyordunuz. Belki evlilikleri çok iyi gidiyordu. Belki ilişkileri çok iyi gidiyordu. Tekrar onları bir araya getirmek için bir plan yapacağınızı düşünüyorum. Mart ayının sonuna doğru özellikle. İki taraf da birbirini çok seviyor ama bir kıskançlık problemi sebep olmuş olabilir. Bir neden var yani ortada. Evet. Dileğiniz 4 gün, 4 hafta içinde güzel bir şekilde gerçekleşecek. Hatta bu dileğiniz olmadan önce bir takım işaretler alacaksınız. Ve bu işaretleri aldıktan sonra aslında dileğinizin olmaması gibi bir durum asla yok. Ve her şey gönlünüzce olacak. Sadece içe kapanık bir haldesiniz. İçinizde yaşadıklarınız çok ağır. Biraz dış dünyaya açılmanızı öneririm. Biraz kabuğunuzdan çıkın arkadaşlar. Bu kadar net. Evet, hepinizi çok öpüyorum. Bugünkü burç yorumumuz bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Almanız gerekenleri aldıysanız sevgiyle kabul ediniz arkadaşlarım. Beni dinleyen, takip eden, destek gösteren herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.